Bugün de hiç stoklayacak bir şeyim kalmadı ya. Üf, bugün bakayım çöpte ne var. <gasps> Ucu çıkmış ya. Burada ucu, bir saniye. Ben bu poşeti de burada. Ben bunu düzeltip poşetin içine koyup biriyle stoklarım. Bunu stoklarım biriyle. Ha, bak. Şimdi düzelttim, bunu da stoklarım biriyle. Neyse, şuraya koyalım. Ben seninle bunu stoklamak istiyorum. Dünyada sadece iki tane var ve rengini hiç beğenmedim. Ay, bu niye ters çevrilmiş? Ben şöyle koyalım. Bakayım bir. Ay, elleme. Üf, tamam, bana neyi versem kabul eder ki? Şunu vereyim bari. Ben bunu veririm buna. Dünyada iki tane, üç tane falan var. Önce bundan ne iki tane, üç tane olacak? Ben bunu her yerde bulurum. Kendim bile çizerim. Sen bunu yapabilir misin kendi ellerinde? Neyse. Arttır. Rosa hayranısındır. Şöyle bilmezsin diye de Rosa yazdım iki tarafına da. Al Rosa kartı. Abicim, dünyada sadece bir tane iki tane var diyorum artık. Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Al Labubu. Hem de kendi ellerimle yaptım. Labubu. Labubu mu? Bakabilir miyim? Hayır, bakamazsın. Ama buna yetmez, Labubu her yerde var. Arttır. Yeter be. Şunu vereceğim artık. Telefon. Böyle bir squishy. Kromili kart. Ve böyle bir şey işte, eğlenceli bir kart. Tamam, şimdi bu kadar şey vermişsin. Ben de sana aynı karttan vereyim. Tamam, kabul. Ve çok şükür kabul. Kazıkladım, kazıkladım, kazıkladım. Şunları alıp gideyim. <laughs> Labubu verdi salak labubu. Böyle kaçtı şimdi ya. Neyse, ben de şunu açıp oynayayım bari. <gasps> Kazıklamış beni. Gel buraya. Saattir arıyorum, bulamadım. Ben de bunu düzeltip başkasıyla stoklayayım bari. Düzelteyim şöyle. Ne yapışmış. Neyse, bunu poşete koyalım. Başkasıyla stoklarım bu labubuyu, başkasıyla stoklayayım. Şey hiç bakmadan stoklama isteği söyler. Ben bu labubuyu stoklayacağım. Fatih Squishy'yi stoklayacağını söyler. Ben de bunu stoklayacaktım tam karşıma çıktığına bakarken. <gasps> Bu benim kazıkladığım tava squishy. Ben stoklamayacağım, vazgeçtim. Sen gel buraya, ver eşyalarımı. Al şu pis tava squishy'ni. Eşyalarımı ver. Ver. Git tava squishy'ni ne yapıyorsan yap, git. Benim de hiç tava squishy'm yok mu? Ben de bununla oynarım, ne yapayım. Üf, al eşyalarını ya bana. Labubuyu da çaldım. Açılayım, açayım bari hangi renk. Ben bununla bunu istiyorum. Secret. Fufu ha. Böyle açılıyor sonuçta. İstediğim çıktı.